Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının on birinci sınıf soru bankasındaki soruları çözdüğümüz video serimizde. Şimdi sırada ne var? on altıncı test var. İkinci dereceden denklem ve eşitsizlikler maceramız sona eriyor. Bitiyor artık. on altı test çözdük. Ve, e, bundan sonrasında Ö S Y M tarzı sorular var. Ö S Y M tarzı soruları biz YouTube kanalımızda çözemiyoruz. Ama orijinal uygulamasından, e, yapamadığınız soruları dinleyebilirsiniz. O zaman siz kanala abone olup yorum atıp like atarken ben de ilk soruya başlıyorum. Bu arada videoları da ardı ardına çektim. Saçım başım dağınık, haberiniz olsun. Ee, birazcık yoruldum. Sorular güzeldi, kaliteliydi çünkü. Şimdi x gerçel sayısı yukarıdaki kutuların içinde yazılan ifadelerin yalnızca ikisini negatif yaptığına göre x'in en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hocam ben diyorum ki hepsini bir çarpanlarına ayıralım. Bak burada ne var? X eksi üçe x artı iki var değil mi? O zaman birincisi için hemen şu şekilde köklerim eksi iki ve üç olacak. Hatta bunları böyle aşağıya doğru böyle indirelim ki kendi görebileceğimiz şekilde ama. Hocam buraya bakıyorum. Burası da x eksi beşe x artı bir demek. O zaman köklerim eksi bir ve beş oluyor. Eksi bir nerede? Eksi bir şurada bir yerde. Şuraya hemen şöyle yapalım. beş de burada. Şuraya beş diyelim. Şuraya eksi bir diyelim. Şu şekilde de indirdim. Son olarak şuraya baktığım zaman burada ne oluyor hocam bunların çarpanları? Eksi x'e x desem beşe iki diyeceğim. Ama iki burada olsun ki eksi iki x artı beş x buradan artı üç x'i getirebileyim. Yani x eşittir eksi ikiymiş bu da. Buradan da ne geldi? X eşittir beş geldi. Bu geldi. Şimdi hocam şurası artı eksi artı. Burası artı eksi artı ve burası eksi. Burası artı, burası eksi. Şimdi şu aralığa baktığım zaman ikisi pozitif. Bak şu taraf ikisi pozitif, biri negatif olmaz. Şu aralığa baktığım zaman üçü de artı olmaz. Bu aralığa baktığım zaman ikisi artı biri eksi, burası da olmaz. Burası bak eksi. Gerçi şurası e, eksiydi değil mi? O zaman hocam şurası eksiydi zaten. Burası da eksiydi. Bak burası eksi, burası eksi, burası artı olduğuna göre bu aralığı alabilirim. Şu aralıkta burası eksi, burası artı olduğu için burası da artı. Burayı da kabul edemem. Burada da iki tane artı var, bir tane eksi var. Yani bir tek eksi bir ve üç aralığı geliyormuş. Edirne'ye doğru cevap. Şimdi ikinci soruda hocam bana diyor ki tahtaya bir soru yazılmış. E, bu şekilde cevaplar almış. Cevaplardan hangisi tahtada yazılan soru için doğru cevap olur demiş. Buradan kökümün ne gelmesi gerekiyor? B eksi A diye gelecek değil mi kök? Buradan da eksi B gelecek. Şimdi ben diyorum ki hadi bu eksi B olsun. O zaman B buradan bir olur. Hocam B bir ise B eksi A'nın dört olabilmesi için A'ya eksi beş vermem lazım. He, o zaman ne oluyor? Yok, bir eksi dört olabilmesi için. Pardon hocam şurası A eksi B oluyordu. Heh, şimdi oldu.
Eksi B, A eksi B. O zaman e, B'yi bir bulduysak A'nın beş olması gerekiyor. beş çarpı birden beş olabilir. Peki tam tersi hocam eksi B'ye dört demiş olsaydım B buradan eksi dört olacaktı. B madem eksi dört, A eksi B'nin bu sefer eksi bir olması gerekiyor. E burası artı dört olduğuna göre A'ya da eksi beş vermem lazım. Eksi beş artı dört eksi bir olsun diye. Eksi beş ile de eksi dördün çarpımı demek ki yirmi de olabiliyormuş. Ha, bir ve üç olabiliyor diyeceğim. O yüzden Denizli doğru cevap. Şimdi üçüncü soruya geldiğim zaman A ve B pozitif gerçel sayılarmış. At bunu buraya. A eksi üç bölü A eksi iki sıfır. Her tarafı A ile genişletiyorum. A kare eksi üç eksi iki A bölü A sıfırdan küçük olacakmış. Hatta şöyle A kare eksi iki A eksi üç bölü A'ya burası. Hocam bu nedir? A eksi üçe A artı bir demek olacak. Yani hocam A'mız buradan üç ve eksi bir kökleri gelecek. Hemen yazıyorum. Şuradan eksi bir dedim, üç dedim. Ayrıca hocam sana pozitif dediği için ne olacak? Şurada sıfırdan itibaren olacak. Yani A dediğimiz ifade sıfırdan büyükmüş üçten. Aynı işlemi burada da yapacağım hocam. B hatta B kare eksi e, bunu attığım zaman eksi iki idi. B ile çarptığım zaman eksi iki B eksi sekiz bölü B küçüktür sıfır gibi düşünüyorum. Ve burası B eksi dörde B artı iki bölü B olması gerekiyor. Yani köklerim eksi iki ve dört olacak. E hocam o zaman bu da sıfır ile dört aralığında olması gerekiyor. Sana a kare artı b karenin alacağı en büyük tam sayı değeri soruluyor. Hocam buradan a karenin maksimum değeri dokuzdan birazcık küçük bir değer. Burada da on altıdan birazcık küçük bir değer. Toplamları da yirmi beşten küçük bir değer olacak. Yani yirmi dört olacak. Ceyhan doğru cevap. Şimdi dördüncü soruya geldiğimiz zaman tanjant alfa çarpı x kare eksi iki, iki tanjant alfa çarpı x artı kotanjant alfa eşittir sıfırmış. Bana diyor ki ikinci dereceden denklemin iki farklı gerçel kökü varmış. Yani b kare, b kare ne oldu buradan? dört tan kare alfa eksi dört A C. A'mız tan alfa, C'miz kot alfa olduğundan çarpımları bir oldu. E, iki farklı gerçel kökü varsa sıfırdan büyük oluyor. E hocam o zaman tan kare alfa biri de bu tarafa atarsam birden büyük olacakmış. E tan kare alfa bir de sana birinci bölgede dediğine göre hocam hiç üçüncü bölgeye işin içine koymam falan gerek yok. Veya işte negatifleri işin içine koymama gerek yok. Birden büyük olabilmesi için ne olacak? kırk beş dereceden büyük olacak. Bu doğru. Köklerinden biri birden büyüktür diyor. Şimdi buna döneceğim. Köklerinden biri negatif gerçel sayıdır diyor. Şimdi buna bakıyorum. Şimdi köklerin çarpımı nedir hocam? Köklerin çarpımı C bölü A'dır. Yani kot alfa bölü tanjant alfa olacak. E hocam tanjant alfa bir bölü kot alfa demek olduğu için ters çevirip çarpmış oluyorum. Kot kare alfa mı oldu? Şimdi tan kare alfa birden büyükse ne oluyor? kırk beş dereceden büyük oluyor ya. O zaman kot alfa da bir, e, kırk beş dereceden küçük olması gerekiyor. Karesi de birden küçük olmuş oluyor. Peki ayrıca eksi b bölü a yaptığım zaman da eksi iki tan alfa önü de eksi olduğu için iki tan alfa bölü tan alfadan Köklerin çarpımı hocam x bir artı x iki eşittir ikiymiş ve x bir çarpı x iki de ne olacakmış? birden küçük olması gerekiyormuş. Hocam şimdi biliyorum ki ya ikisi de negatif olacak ya da ikisi de pozitif olması gerekiyor. E, ikisi de negatif olursa nasıl olacak hocam? Ya olmuyor. O yüzden çünkü toplamları pozitif olacaksa çarpımları daha pozitif olursa eksi eksi olabilir mi? Olamaz. Yani köklerinden biri negatif değilmiş. Bunu görmüş oldum. Son olarak hocam birden büyük mü ona bakmak için at bunu buraya. x bir eşittir iki eksi x iki olsun. Güzel. O zaman iki eksi x iki çarpı x iki küçüktür birmiş madem. Ee, eksi x kare, yani hiç iki yazmakla uğraşmıyorum. Eksi x kare eksi iki x küçüktür bir ise e, at bunları karşıya. Pardon, artı iki x. E, x kare eksi iki x artı bir büyüktür sıfır olmuş oldu. E bu da neymiş? X eksi birin karesi sıfırdan büyük. Hocam buradan bir şey gelmedi ama şöyle bir mantık yürüteceğim artık. Diyeceğim ki hocam madem x bir artı x iki ikiden büyük. Mesela burası bir bir olsa bile çarpımları bir olur. Demek ki burası mesela atıyorum dört olacak. Burası bir bölü beş gibi bir şey olsa mesela dört bölü beş birden küçük mü olur? E tabii ki toplamları ikiden küçük olması gerektiği için ben diyorum ki şurası mesela üç bölü iki olsun. O zaman burası da bir bölü iki mi olur? Evet. Bak çarpımları üç bölü dört mü olur? Evet. Köklerinden biri birden büyük mü oldu? Evet. Demek ki bir ve iki olacakmış. Ceyhan doğru cevap. Şimdi beşinci soruda bana diyor ki f fonksiyonu var diyor. Bu biçimde tanımlanmış diyor. Ve diyor ki gx parabolünün tepe noktası R'ye K'dır diyor. Şimdi R büyüktür K'dan, o da büyüktür iki R'den. Hocam eğer R iki R'den büyükse demek ki bunlar sadeleşirken bir büyüktür iki olamayacağına göre eşitsizlik yön değiştirmiş. O zaman R'nin sıfırdan küçük olduğunu bilebilirim. Güzel. R'nin sıfırdan küçük olduğunu gördüm. O zaman hocam f x eksi a'yı yazalım. X eksi a'nın karesi artı a çarpı x eksi a artı b dedim. En son burada da bir eksi b var. Bunlar gitti. X kare eksi iki a x ek, e, artı a kare ve şurada da artı ax eksi a kare. Bunlar da gitti. Hocam ne kaldı? X kare eksi ax kaldı mı gx parabolüm? Evet. O zaman hocam buradan benim tepe noktam ne olacak? Eksi b bölü iki a yapıyorum ya. A bölü iki geldi mi tepe noktam? Evet. Demek ki R buradan a bölü ikiymiş. A bölü ikinin de negatif olduğunu biliyorum. Unutmuyorum. Tekrardan söylüyorum. A bölü ikiyi buraya yazarsam a kare bölü dört eksi a kare bölü iki ne oluyor? K oluyor değil mi? E bu da ne yapar hocam? A kare bölü dört yapar. Şimdi a kare bölü dört neymiş hocam? A bölü ikiden küçükmüş. A'dan da şu şekilde büyükmüş. iki ile çarptığım zaman gitti A'lar. Pardon, eksi a kare bölü dört oldu. Değil mi? Şurası işlem yaptığımda eksi a kare bölü dört. E hocam o zaman şöyle şurayı iki ile genişletsem Eksi a kare şu şekilde iki a'dan küçük olacak mı? Olacak. At bunu buraya. sıfır e, a kare artı iki a olacak. O zaman a'yı buradan hocam sıfır ve eksi iki geliyor köklerim. Şöyle eksi iki ve sıfır dedim. E, burası artı, burası eksi, burası artı. Şuradan negatif kısmım lazım değil mi bana? Çünkü a'nın negatif olması gerekiyordu. Peki sıfır ile eksi iki aralığında olacak. E, ama şurası pozitif istediği için şuralar olmuş oluyordu. Demek ki e, burası değil benim için. Bir de şuraya bakıyorum o zaman. Şuradan dört a küçüktür eksi a kare olmuş oldu. Attım bunu bu tarafa, a kare artı dört a büyüktür sıfır oldu hocam. Buradan da sıfır ve eksi dört geldi. He. Ama bak unutma ki eksi iki lazım bana. Eksi iki ile sıfır arasının olmadığını görmüş oldum. Demek ki hocam eksi iki ile eksi dört aralığında olması gerekiyormuş. Eksi dört de olamaz. Eşitlik yok. Demek ki eksi üç olacak. Edirne doğru cevap. Şimdi altıncı soruda bu eşitsizliğin çözüm kümesine A demiş. Ve bu ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Hocam x parantezini alsam x kare eksi iki x eksi üç oldu. Sıfırdan küçük. E bu da x eksi üçe x artı bir diye ayrılıyor. Yani x çarpı x eksi iki pardon üç çarpı x artı bir küçüktür sıfırmış. Hemen yazıyorum. Buradan sıfır geldi, iki geldi, eksi bir geldi kök. Eksi bir, e, sıfır, eksi artı eksi oluyor. E benden negatif kısımları istemiş burası ve burası. Yani eksi sonsuz eksi bir aralığı ve sıfır iki aralığı olacak. Şimdi hocam o zaman A bunların elemanıysa, hocam sana bir şey söyleyeyim mi? Şurayı şuraya yazmaya çalışırsanız ben burayı yaptım mesela, tamam mı? Hiç alakası bile yok çözümle. Ben bunu uzun uzadıya yapayım dedim de e, benim bile canım sıkıldı. Hiç uğraşmayın. Bakın bu ne? Şu ne? Bir, bir düşünün bakalım. Bunu at bakayım bir buraya, ne olur? X küp eksi üç x küçüktür iki x kare olur mu? Her tarafı bir x kareye böl bakayım. X eksi üç bölü x küçüktür iki. Sağladı mı? Sağladı. Çünkü a bunun elemanı olacak, tamam mı? Güzel. E şimdi aynı mantıktan burada baktığım zaman e bunu at karşıya. X küp eksi iki x kare küçüktür üç x. Her tarafı bir x'e böl. X kare eksi iki x küçüktür üç olacak. Sağladı mı? Sağladı. Şimdi son olarak hocam bunu atsam karşıya. Daha doğrusu şunun x'ini atsam. Ne geliyor? X küp küçüktür iki x kare eksi e, şey artı üç x oldu. Her tarafı x kareye x küpe böldüğüm zaman ne olacak? bir küçüktür iki bölü x artı üç bölü x kare. Hocam bak eşitsizliğin yönü bu tarafta. Bu da doğru. O zaman bir, iki, üç diyeceğim ama şuna dikkat etmeniz gerekiyordu. Ben az önce bunu yaptığımda şunu göstermek istedim aslında. A'nın negatif olma durumu var mı? Hocam peki bir sayıyı negatife böldüğüm zaman ne oluyor? Eşitsizlik yön değiştirir mi? Değiştirir. Bak sadece bu kısım olsaydı ne olacaktı? Hiç sıkıntı yoktu. sıfır iki aralığındayken hep pozitif değerler alıyorum. Hiç sıkıntı yoktu. üç de olurdu. Ama burada negatif olduğu bir aralık olduğunu gördüm. Madem negatif olduğu bir aralık var, o zaman hocam A'ya bölemem.
A küpe bölemem. Çünkü negatife böldüğümde eşitsizlik yön değiştirir, kesinlik durumumu bozmuş olur. O yüzden A kareye bölebiliyorum. A kare, pardon. E, şurada A'ya bölmüştüm. Şurada A kareye bölmüştüm. A kareye böldüğüm zaman A kare her türlü pozitif olduğu için yalnızca bir doğru olacak. Şimdi yedinci soruda ağırlığı önemsiz olan bir çubuk varmış ve bunlar dengedeymiş. H bir çarpı M bir eşittir H iki çarpı M iki eşitliği sağlandığında dengede kalmaktaymış. Bana diyor ki yukarıdaki şekle göre x'in alacağı en küçük doğal sayı değeri kaçtır? Hocam demek ki bununla bunun çarpımı, bununla bunun çarpımına baktığımız zaman burası ağır bastığına göre burası daha ağır olacak. Yani x artı dört çarpı üç x eksi iki büyüktür x artı sekiz çarpı iki x eksi bir olacakmış. Çarpalım. üç x kare artı on iki x eksi iki x'ten artı on x a, e, eksi sekiz büyüktür. iki x kare artı on altı x eksi x'ten artı on beş x eksi sekiz oldu. At hepsini karşıya. X kare eksi beş x büyüktür sıfır oldu. X buradan sıfır ve x buradan beş kök geldi. sıfır dedim, beş dedim. Artı eksi artı. Pozitif kısım lazım. Buralar beş olsaydı dengede olurdu. beşten büyük olması gerekiyor. altı olacak. Ceyhan doğru cevap. Şimdi sekizinci soruya geldiğim zaman rafına, e, kitaplığın rafına boyu beş x artı üç santim ve kalınlığı iki x artı dört santim olan orijinal yayınların kitapları yerleştirilecekmiş. Kitaplığın bir rafına aynı boyuttaki yedi kitaptan beş tanesi e, dikey konumda, bir tanesi yatay konumda yerleştirilmiş. Kalan bir kitap ise yatay konumda yerleştirilmeye çalışıldığında kitapların kitaplığa sığmadığı fark edilmiş. Raf genişliği de yirmi dört x artı beşmiş. Buna göre x'inden büyük tam sayı değeri için kitabın boyu kaç santimetre? Hocam şimdi burası beş x artı üç değil mi? Burası iki x artı dört. beş tanesi böyle olduğuna göre on x artı yirmi var. E beş x artı üç de burada var. Ne oldu? on beş x artı yirmi üç var. Sana diyor ki bir tane daha kitap yerleştireceğim. Yatay konumda yerleştirmeye çalıştığımda kitapların kitaplığa sığmadığı fark edildi. Yani bir beş x artı üç daha eklersem yirmi x artı yirmi altı büyükmüş. Neyden? yirmi dört x artı beşten. Çok güzel. Şimdi at bunu at bunu. Ne geldi? yirmi bir büyüktür dört x oluyormuş. Hocam yirmi bir dört x'ten büyükse x'in en büyük tam sayı değeri için kitabın boyu kaç santimetre? Alabileceğim en büyük tam sayı değeri beş olur. Peki e beş çarpı beş yirmi beş artı üçten kitabın boyu o zaman yirmi sekiz santim oluyor. Edirne doğru cevap. Şimdi dokuzuncu soruda bu eşitsizlik sistemi tablosu verilmiş. Peki hangisi olabilir diyor. Hocam ben burada çift katlı kök vesaire görmüyorum zaten. O zaman üstteki için baktığınızda sadece bir tane kök var. Doğrusal bir fonksiyon olabilir mi? Olabilir. Bak bu olabilir. Ama şey de olabilir hocam. Ee, üçüncü derecedendir değil mi? Mesela x küp artı bir. Bu nedir mesela? X artı bir çarpı x kare eksi x artı bir demektir. Bak burada kök yoktur. Sadece eksi bir diye bir kök gelmiş oluyor. O yüzden e, ne yapacağım? Diyeceğim ki bak mesela bu x çarpı x kare eksi dört oluyor.
X eksi iki var, x iki var, x sıfır var. Yani burada üç tane kök geldi. Ben burada iki tane kök ve bir tane kök lazım bana. Bu olmaz. Tekrar söylüyorum. iki tane kök ve bir tane kök. Hocam şurada iki tane kök var, bir tane kök var. Bu olabilir. Burada hocam şurada iki tane kök geldi. Burada da çift katlı kök geldi. Bu da olmaz. Şimdi B ve C'yi eledim. D olabilir, bakıyorum. Burada eksi bir ve bir olmak üzere iki tane kök var. Burada da x eşittir iki diye bir kök var. Hadi burası diyelim ki iki olsun. O zaman şurası eksi bir, şurası bir olacak. E hocam eksi bir ve bir burada olmaz ki. Burası olacak. Yani köklerden bir tanesi de birbirine eşitmiş. Demek ki bu da değil. E şimdi burada da köklerden bir tanesi birbirine eşit değil. Buraya baktığımda burası x eksi ikiye x artı bir var kök olarak, değil mi? Burada da x eksi ikiye pardon e, şöyle önce x'i alalım buradan bir. X aldım. Pardon, x kare aldım. Sonra ne geldi? X eksi iki geldi. E, x eksi ikiler ortak oldu mu? Oldu. Demek ki bir tanesi çift katlı kök olabiliyormuş. Sıkıntı yokmuş. E, buradan da eşitsizlik tablosunda da artısını eksini çizince Edirne doğru cevap olarak geliyor. Evet gençler, testler bitti ama biz de bittik, farkındayım. Ee, zor, uğraştırıcı, kafa karıştırıcı, çok farklı tarzda sorular vardı. Ama Ö S Y M sorularına da bakın. Onlar da çok güzeldir. Ee, gerçekten çok kaliteli sorular. Gerçi Ö S Y M'yi <laughs> övüyorum ama gerçekten güzel sorular. Mutlaka bakmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Biz artık e, burada ikinci dereceden denklem ve eşitsizlikleri bitirdik. Çember kısmına geçeceğiz. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.